Evet arkadaşlar, bugün sizlerle brainrot çal oynayacağız. Ve yanımda Muhammed arkadaşım var.
Maç. Maç.
Arkadaşlar elli saat girmedi.
Bir gelsene Recep bir bak.
Etkinlik mi değişmiş?
Evet.
Aa, etkinlik mi var?
Aa şey gelmişti. Canavar, canavar bayramı etkinliği.
Düşünsene bir de secret çıkıyormuş.
Uy var ya dedim.
Muhammed ya bak benimki daha girmedi anasını. Beyzimi koru. Hiçbir şey yok beyzimde. <laughs> Vallahi beyzimde hiçbir şey yok.
Video başladı mı?
Ama neyse.
Evet. Sus!
Ne?
Çocuk. Bak beni delirtme. Evet arkadaşlar, galiba etkinlik var.
Tamam.
Yapar.
Ya bir çalmayın ya.
Var. Hoppa.
Susun lan.
Tutmayın.
O başladı çocuk. Bak beni delir.
Hakikaten buna biz delirtecek. Berat sus.
Bak Ömer'e bak Ömer'e. Ömer'den özen Ömer'den.
O, o küfür, Allah'a küfür eden ayakkabılı köpek balığı ya, var ya, o milyon yapmışlar.
Oha. Onu kim aldı?
Ben, ben neydi en son? Ben de o karakter var.
Tamam, ne yapıyorsun lan? Canlı yayına biraz kişiler katılsın.
Oğlum bak çalmayın, çalmayın diyorum size, çalmayın.
Tamam.
Ben de tık trop bir trop trop bayağı sandım var ya.
Aa, adamı eğlensin.
Evet arkadaşlar başladım. Muhammed'e ne etkinlik vardı?
Abi bak etkinlik gelmiş. Bir gün sonra.
Yuh lan bu ne?
Ay bir gün sonra diyorum oğlum, bir gün.
Gangster Futera.
Kanka bu hala ninja etkinliğinde. Kalmış ne canavarı?
Halen şey var.
Leru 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 çalacağız. Leru leru.
Bak adam çalma.
Cappuccino Assassino. Leru leru leru.
Ah ya, benzini kapatmış. Hı, tamam tamam tamam.
Hep koyarım lan.
Git git tamam, gidiyorum gidiyorum. Oo, neyse. Hadi bakalım.
Bak çalmayın.
Bu çocuğun en üst base'inde ne var ki? Bakayım on. Köpek balığı mı?
Ne? Ne?
Şu gelen. Aynen o. Çocuk kim? Ha, Muhammed'miş lan bu. Muhammed seni başka bir çocuk zannettim.
Zaten üç teyzem, üç tane katım var gördün mü?
Bak ben de bu çocuğun üçüncü katında ne var dedim. Bir baktım base'ine. Aa lan bu. Lan kanka Efe'nin eski skin'i.
Halen Efe'nin Değil o.
Hayır Efe değil lan, başka bir tane çocuk da Efe'nin eski skini var.
Böyle
Oğlum çocuk ta base'ine girdi. Bak base'i de şu. Aa bak base'inde galiba.
Tamam geldi.
Bakayım. Aa bak burada.
Onu çalıyorlar mı?
Oğlum Nobini bize niye, niye çalacak lan? Aa bak gel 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 gel. Gel bir gel bir. Çocuk oyundan çıktı. Aa bak bak orada. Efe'nin eski sıkını sıkını.
Abi.
Çocuk var ya oyundan çıkar çıkmaz oyuna girdi ama karşısında abiniz aynı bir yere girmedi.
Cavallo virtuoso.
Babam
Ne? Vallahi. Oğlum bak. Mikrofonu vurma lan.
Cappuccino assassino.
Mikrofona bağırma lan. Öküz. Cappuccino Assassino mu? Dünyanın en güçlü brain rot'u şaka yap. Dünyanın en güçlü brain rot.
bakayım yeni buraya notlar gelmiş mi?
Harbiden. Kanka bazıları şey.
İngiliz. Ha çok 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 gelmiş bakacağım.
Harbiden ya herkes geldi diyorlar.
Rhino Toasteri.
Gelin bakalım. Kanka ben bakamıyorum. Farem bozuldu ya, bakamıyorum.
Ana çok üzüldüm.
Çok üzül. Çok üzülen adam. Gittiyse bıdı bı.
Dın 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 dın.
Liru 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 liru.
Yok.
Liri li la li la tun tun.
Sadece burgerle burger garam maram maram elma dudum gelmiş. Zaten hep vardı o. Çektim.